Merhaba arkadaşlar. Bir soruda px eşittir p eksi x ifadesi varsa bilin ki bu y eksenine göre simetrik olan bir fonksiyondur. Eğer soruda ikinci derece diyorsa px eşittir ax kare artı c gibi bir sabit sayıda gelebilir. Çift fonksiyon olduğu için. Birinci durumu inceleyelim size. Eğer soruda px büyük eşittir sıfır diyorsa kollar yukarı, eşitlik olduğundan dolayı x eksenine teğet olan bu grafik akla gelir. Eğer px küçüktür sıfır diyorsa kollar aşağı x eksenine temas etmeyecek şekilde şöyle bir grafik çizilebilir. Görüldüğü gibi ikisi de y eksenine göre simetriktir. Yok, polinomumuzun iki farklı kökü varsa arkadaşlar bu takdirde px eşittir ax kare artı c'yi kullanırsak ya fonksiyonumuz, polinomumuz bu şekilde olacak veya tam tersi bu şekilde olacaktır. Yalnız dikkat edin, buraya a yazdıysak burası eksi a olmak zorundadır. Y eksenine göre simetrik olmak zorundadır. Dördüncü dereceden polinomlar için yine görüldüğü gibi arkadaşlar çift bir polinom, yani y eksenine göre yine simetrik. Tek kök var diyorsa ya kollar yukarıdır. X üzeri dört şeklinde a çarpı x üzeri dört. Eğer kollar aşağı ise tabii ki bu şekilde olabilir. Veya eğer farklı iki kök varsa eksi a ve artı a gibi arkadaşlar. Buna şöyle işaretleyelim. Eksi a ve artı a. Ya kollar yukarı olacak şekilde, bunun anlamı ne demek? Px büyük eşittir sıfır demek. Bu şekilde olabilir. Veya polinomumuz yine y eksenine simetrik olacak şekilde kollar aşağıdaysa px küçük eşittir sıfır olacak şekilde polinom verilebilir. Yok. Polinomda dört tane kök varsa, dört farklı kökten oluşuyor gibi bir ifade varsa bunun oluşturacağı şekilde şöyledir. Eksi a, eksi b, artı b, artı a'yı düşünecek olursanız yine y eksenine göre simetrik olacak şekilde görüldüğü gibi eksi a'ya karşı artı a geliyor. Eksi b'ye karşı artı b'ye geliyor arkadaşlar. Birbirine göre tam simetriktir. Veya tam tersi kollar aşağıdan başlayıp da aynı şekilde çizilebilir. Onu da şöyle belirtelim. Bu şekilde olabilir.